Ey masalımın o veciz metni, şiirimin coşkusu, sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi, sen sevdasına yanıp şiirler söylediğim, dağlara taşıdığın silüetinin onulmaz arzusu, sen dolunayım kadar yakın, dağların ötesi, Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi, yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu, hülyalarım kül olmasın, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin, Sarya. Ruhumda kederle ördüğüm sessizliğin dağıtıyor gecemi, rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün, tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi, gökçeleşmiş saçlarından yıldızlar kayıyor Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsaneye el açarım? Siyah feracende süzülen, yaleleşen saçlarınla, sen gün ıraklığında yıkanan ceylan, kuşlardan nağme, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle, rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu, söyle, ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları, Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay, güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın. Hayal ülkesinin masallarında Nil turuncu ile köpürdü. Gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nameleriyle Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığında batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimden. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Dona kaldı hayal yurdunun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya. Söyle, ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin ördüğü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak yeniden doğmaktır. Yeniden doğmaktır Sarya.